Dün çok çok güçlüydü yaşam diyenlere söz vermiştim, izah edecektim. Dün büyük kötülüklerin ünlemlerindeki kelamdan öte bir yaşam vardı. Orada her şey körlüktü. Özsüz gözsüz bir şaftı. Bugüne vardık ve diyoruz ki artık planet her anı hak teklikle kodlayacak yoğunluğu hak etti ve o yaşamı halik kılabilir. Dince konuşanlara da sözüm şudur. Ardınızda din mi, ilim mi olsun? Benim ardım yok, benim önüm yok. Ama benim hakkım şudur ki, ben ikmal tamamlayanların ilmini tohumlayamam. Herkes kendi ikmalini tamamlar. Ben mutlak kurulların kaydından öte bir kelamım. Hak kapıda harika bir çalışma yapıyorum. Bütün kodlarımla buradayım ve bugün burada hastalıkların hak tınıyı kodlayacakları bir çalışma diriliğimize inmeyecek. Burada hak kodlamalar yapılıyor ve masamızda her şey ikmal tamamlayanların ilmiyle dirilikleri kodlayanların tahlisi kayıtlarıyla kodlanmıyor. Burada kanatlarımızı herkese gerdik ve diyoruz ki hastalık, hastalık, hastalık. Artık tüm hastalıklar iyiliği kodlayacak ve bütün kötülükler aşılacak. Arzın gözü vardır. Özsüz değildir o göz. Ama sözsüz olan o göz, özün sözü olsa da kalemde kelam olmayacak. Şikayetim var mı? Yok. Dünyadan şikayetim yok ama bu dünya ruhsuz, kutsuz, kalemsiz olursa eğer İslam ilminden öte bir kelam kaynak sır olur ve tüm zamanların Lucifer kelamı olur, yarında kendini halik kılar ve tahtı teklikten ayrı tutar. Yani yaşam kodlanması sonlanır. Buna iznim var mı? Yok. Peki canlar, niye buradayım? Türevleri tohumlamaya mı geldim? Yağmurları kayıtlamaya mı geldim? Yaşamı hastalıklardan arındırmaya mı geldim? Ben niye buradayım?
Ve bu masada olan herkes niçin bu çalışmada? Bakalım, bakalım nedenmiş? Değerliler, Rahman hakiki tekliğin kodlanışında ikmal tamamlar. Rahmi kalem kelamı kodlar. Burada olanlarsa santral görevi yaparlar. Biz bir santralız burada. An sırrı olan ilmin kelamı olup her anda ilim kayıtlamaları yaparız. Ve yaptığımız o kayıtlar şavk olur, şarkılar olur, şak, şakıyan kayıtlara dönüşür, ışık kapılarını kalem kelamla açar ve mutlakiyet kodlanır. Mutlakiyet nedir? Kelam hakkıdır. Kıranın kırılmadığı ama o kıranın kendini kırdığı bir yaşamdır o. Dünyalı, ben türevlenip, tohumlanıp, kodlanıp, yağmur olup yeryüzüne inmedim. Ben en ve boydan ibaret değilim ki bunlarla ineyim. Ben mutlak kullukla buradayım. Bütün kötülükleri aşıp geçtim. Ve şikayetim var mı? Asla yok. İşgali kaldırdım ve yoğunluğu kodladım. Mukaddimenin kelamından üstün bir kelamı kayda aldım. Planetin tahdissizliğini kattım levh-i kapıya ve kulluğu kodlattırdım. Artık planet sır olan ilmini halik kılacak. Artık planet hak kalem olacak. Ve bu planet artık sura üfürecek. Bu şudur: artık ilim kapılarındakilerin her ana kaynak olacakları bir dünya gücü devreye girecek. Bundan daha ötesi, Yaradan tahtını tek ilim olan kelamla biliyorsa, yarattığı her şey, her ses ocak olacak onda. Ve düzen kodlamaları hayır olarak kayda girecek. Yani dünya planetinde yeni dönemde hayırlı bir güç devrede olacak. Bu güç bir tekliktir. Barıştır. Bu güç şavktır, ak sırdır ve tohumdur. Her anda tohumdur. Bu gücün öz görevi mukaddimenin, ilminin, türevlerin kelamındaki kaydının, tohum olan şavkının ötesi bir şarkıdır. Ve dünyalı artık yoğun ışık devreye girdi. Bu bütünün kötülüğünü önleyecek ışık hepimizin kelamı olacak. Bunu iyi bilelim ve hepimiz tüm zamanlara göz olalım ki kötülüğü önleyelim.